Varoluşta kaynağınızdaki hakikatiniz bu. Halifesiniz arkadaşlar, halife. İnsan Allah'ın yeryüzündeki halifesi. Bu hepinizin en doğal hakkı. Lütfen bu hakkınızı hak edin ve kullanın. Tüm bu anlattığım şeyleri de biraz önce de birkaç kez vurguladığım gibi nefesle beraber ne yapabiliyorsunuz? Gerçekleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Nefeste kaldığınız sürece bunu rahat bir şekilde ne yapıyorsunuz? Gerçekleştiriyorsunuz. Nefesinizden uzaklaştığınız zaman gene ne yapabiliyorsunuz? Zihne düşebiliyorsunuz. Onun için arkadaşlar buraya nefese adanmış birisi olarak sürekli nefesle ilgili çalışmalar yaparak sizi sonradan edindiğiniz kimliklerle beraber hayatınızı zindan eden düşüncelerden özgürleştirerek kabir azabından kurtulup cehennem bir hayatını ve algısından özgürleştirerek size cennet hayatına ve sonsuzluk yaşamına bir adım daha yaklaştırma niyetindeyiz arkadaşlar. Bizim duruşumuz bu. Henüz Allah insanlar için bir cehennem tasarlamamışken, kurgulamamışken böyle bir yaratımı ve yaşamında böyle bir hakikati ya da gerçekliği oluşturmamışken bizler nasıl olur da kendimize bunu reva görebiliriz? Görmüyor musunuz arkadaşlar? İnsanlık nasıl korku, kıtlık bilinciyle nasıl cehennemler oluşturuyor? Yakıyor değil mi? İşte bunların hepsi bizim bilincimizin, bilinçaltımızın tezahürü. Bunu mu hak ediyoruz arkadaşlar? Oysa ki aynı bilinç, aynı bilinç nasıl bir dünya oluşturmuş değil mi? Rengarenk gökyüzü, yeryüzü, denizleriyle değil mi? Asılı duruyor gökyüzünde. Nasıl bir sistem oluşturmuş? Aynı bilinç. Sizdeki olan bilinç arkadaşlar. Ayrı değil. Sizin mevcudiyetinizdeki olan hakikatiniz bunları oluşturmuş. Değil mi? Nasıl muhteşem bir şey. Daha önceden paylaşmıştım bunu. Bir insanın gözünden makro evrene bakıyor. Sonra da o gözden gene mikro dünyaya bakıyor. Evren içre evrenler. Aynı bilinç arkadaşlar. Sizlerin bilinci. Sizin kendi mevcudiyetinizde, kendi özünüzdeki bilinç. Hakikatiniz bunu yapıyor. Fark ediyor musun? Ama Kendimizi noksan, nakıs, eksik görerek ne yapıyoruz arkadaşlar? Bunları kendi dünyamıza indirgeyerek ve buna inanarak, bak çok enteresan bir şey, İnanarak, kulluğu bile acizlik olarak kabul ederek, değil mi? Hepsi değişmiş ki kavramlar, anlamını yitirmiş ki, hakikatinden çok uzak kullanıyorlar ki. Resuller işte bunun için geliyor. Kendinden önceki Resulün söylediklerini sonrasında toplumlar o mecazları, sembolleri hakikat olarak kabul edip kullanmaya başlayınca toplumlar ne oluyor? Dejenere oluyor. Sonrasında ve bir Resul de bu aydınlanmış bilinçle ortaya çıkıp bu hakikatleri anlatınca vay nasıl olur? Sen bunu nasıl söylersin? Biz atalarımızdan böyle öğrendik. Biz öncekilerden böyle öğrendik deyip karşılarına da o atalarından aktarıp gelen anlamadıkları kitapları da karşılarına böyle tutarak bak işte kitabımız böyle diyerek ne yapıyor arkadaşlar? Onun karşısında durarak onu yalanlamaya, dışlamaya kalkıyorlar.